Herkese merhaba dostlar, ben Onur. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane Sura karakteri açtım bir levelden. Peki Sura karakteriyle ne yapacağız? Uzun yıllardır bu oyun oynayan birisi olarak bazen oyundan sıkılabiliyoruz. Bu serverda savaşçı karakterimizi dizdik. İyileştirmeci şaman karakterimizi bir nebze dizdik. Ama yeni bir kan olsun istiyorum. Yeni bir seri olsun istiyorum. Kaç senedir bu oyunu oynuyorum ama hiçbir zaman kara büyü sura oynamadım. Bir tane kara büyü sura açmak istiyorum. Bir anda skill'lerini P yapıp V S'lik bir kara büyü yapmayacağım. İnternette de oyunda da görüyorum. Hiç kimse kara büyü kullanmıyor. Sadece V S'lik olarak diziyorlar. Acaba dedim ki sıfırdan bir tane kara büyü açsam farm yapabilir miyim? Para kasabilir miyim? Eğlenebilir miyim? Amacım burada eğlenmek olacak. Bakalım kademe kademe aşamaları geçebilecek miyiz? Tamamen yardımsız olmayacak. O kadar vaktim yok. Zamanım olsaydı sıfırdan yapabilirdim ama akşam işlerim bitince bir iki saat anca oyun oynayabiliyorum. Umarım beğenirsiniz. Ara sıra da diğer karakterlerin videosu gelebilir. Bakalım kara büyüyle neler yapabileceğiz. Tabii ki bir şey başaramayacağımı söyleyecek arkadaşlar olur ama ben oyundan zevk almaya bakıyorum. Bakalım kara büyü zevk verecek mi? Dediğim gibi daha önce hiç oynamadım. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Envanteri açıyorum. beş tane pet yumurtası aldım. Belki biraz level alırız diye sandık aldım. İkinci sayfada iyileştirmeci şamanımızın kuşağı var. Aurası var. Bir de bineklerini aldım. yirmi level olunca ateş tılsımını da giyeriz. Bir nebze etkiler. App kuponu aldım. Bir de karakterin gözüme güzel görükmesi için on beş günlük set aldım. Bu setin kara büyüye yakışacağını düşünüyorum. elli tane kostüm dönüştürme, elli tane de efsunlu aldım. Bakalım başımıza neler gelecek. Bir önceki videoda bazı arkadaşlarımızın yorumları sayesinde ekranı bir nebze de olsun düzeltebildim. Sıkıntısız bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Hemen ilk önce kaskımı aldım buraya. Şimdilik iki efsun da bırakacağım. Bir bakalım elimizde ne kadar kalacak. Kafalık tekte iki efsun oldu ama bu olacak mı? Bu da iki efsun oldu. Şöyle ayırayım. Bunu biraz denemek istiyorum. üç efsun belki olur. Elimizde bolca var. yirmi tane de getirebilir miyiz bilmiyorum. Bu arada yorumlarınızı da bekliyorum. Tabii ki kara büyüde fazla bir şey yapamayacağız ama hiç kimsenin daha önce kara büyü farmı yapmadığını gördüm. Belki de kara büyüyle farm yapılmıyordur ama sonuncusunda iki efsun oldu. Neyse üç efsun yapamadık. Şimdi şunları böyle bırakalım. Kafalığı alalım. Ortalama bir şeyler getireceğim. Öyle abartı bir şeyler getirmeyeceğim. Kara büyünün gerçekten skill'lerini de bilmiyorum. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Şimdilik bu dursun. Önemli olan bunlar. Zehirleme yok. Yavaşlama. Kritik üç. Kanama. Ok savunması. Çan. bin beş yüz E P. Herhalde daha iyisini getiririz ya. Büyü hızı. Çift el. Hareket hızı. Güç artı on iki. Şimdilik şöyle bir kalsın. Buna H P getirmem lazım. H P gelecek mi acaba bilmiyorum. Rüzgar. C P. iki bin H P. Kılıç savunması on. Biraz şuna deneyelim. Rüzgar on beş.
Şeytan. G P üretimi büyüye karşı. Güzel bir şey geldi hadi. Sonuna kadar atacağım. Ateş on geldi. Bunları bitireyim ya. Daha sonrasında yine ben bunu efsun atarım. Son iki. Sonuncusunu da attım. Büyü. Şimdi giyelim bunları. Görünüşü de çok güzel oldu. Aura'yı da takalım. Kuşağı da taktık mı tamam. Fazla bir item almadım. Aslında item alabilirdim ama şimdilik böyle gezeceğiz. Petleri daha öncesinde bırakalım. Şimdi bazı arkadaşlarımız şu olayı seviyor. Şimdi şöyle üst taraftan bilgiyi açalım. Böyle yapsak olur herhalde. Bakalım ne olacak. Altın balığın bir tanesini açtım. Yank çıktı. Cesaret pelerini çıktı. Kullanırız, güzel. Tahta kutu. Tahta kutu. Tahta kutu. Bu kadar da şanssız olunmaz ya. Beceri kitabı çıktı. Aslan kılıcı çıktı. Ortalaması düşük. Az da olsa bir level verir diyordum. Verdi, kaç verdi? Oha, on yedi level olduk arkadaşlar. Bu kadar hızlı beklemiyordum ben. Kaç bin tecrübe verdi? yüz yirmi iki bin tecrübe verdi. Enteresan. Şimdi altın balık sandığını açtım. Delici vuruş. Kritik. Zarar. Kan taşı. Acaba para ediyor mu kan taşı? Kutulardan bir zararımızı ettik. Siyah rüzgar takımı. Çakram. Altın kenet. Duygu çantası. Kanca. Yelpaze. Hakikat ruhu. Belki bu para edebilir. Tecrübe yüzüğü güzel. Kullanırız. Deri kemer. Ejderha çeliği çıktı. Çok kötü bir açım oldu ama en azından güzel level verdi. Şimdi hemen şöyle gidelim. Hatta bir tane hız iksiri basalım. Aa, pasta var burada. Kek istiyorum dedim. Henüz yeterli flamaya sahip değilsin diyor. Yıl dönümü parası neymiş? Değişik bir şey. İlk önce şuradan bir para bozduralım. Şunları bozduralım. İnşallah sinirlenip <laughs> oyunu bırakmayız. Puanları ilk önce neye verelim? Bir ateş hayaletine verelim. Zırhı giyebiliyor muyuz? on sekizde giyiyoruz. Ayakkabıyı giyebiliyoruz. Şimdi geldik böyle. Gereksiz şeyler atmak istiyorum. Bunlar hep yük olmuştur oyunda. Şunlar kalsın. Yabani pet kitabı. yirmi yedi ortalama çakram var. At. Bir emlik yelpaze gelmiş. Sat gitsin. Şu da kalsın. Bunu da sat. Tecrübe yüzüğü kalsın. Kancayı sat. Bunu da sat. Kalkan almak istiyorum üstüme. Şu kadar kalkan yeterli. İki tane de zırh alayım. Geldik demirciye. Demirci bizi uğraştırma. Artı altı yap yeterli bizim için. Zaten basmaya paramız pek yok. Paramız var da malzememiz yok. Artı üç. Hadi hızlıdan dört. Fazla mı aldık yoksa? beş. Hadi bir tane daha. altı güzel. Bunları yere atalım. Şimdi zırhlardan bir ona bir ona basacağım. Çünkü bir level sonra artı dokuz zırhı giyeceğimiz için hangisi daha önce yanarsa onu bırakacağım. Artı bir de olma canım. Hadi bir tane daha. Tamam, yeter bu kadar. Bunu da at.
Bunu da at. Şimdi burada üçüncüydü sanırım. Unutmamışız. Ne alabiliriz? bir, iki, üç tane bundan al. bir, iki, üç. Biraz oynayalım. Daha sonrasında gümüş yüzüğünü vesaire alırız. Artı dokuz alsak yeterli olur herhalde. Şimdi biraz da böyle denemek istiyorum karakteri. Artı iki, üç, dört, beş. Kesin yanacak. Ne dedim? Hissettim çünkü. Oho, artı bir de yandı. bir, iki, üç, dört yeterli olur herhalde ya. Artı birde ne kadar item yakıyoruz. Kel kafalı demirci lütfen yakma. Yeter artı dört, sıkıldım. <laughs> Keşke direkt artı dokuz olarak alsaydım. Ama inanın şu düşük leveldeki artı dokuzlar çok pahalı. beş tane petimiz var. İsimlerini koyalım. Şimdi bakalım neler çıkmış. sıfır altı, sıfır iki, sıfır altı, sıfır sekiz, iki sıfır. Seviye kaç? Efsanevi altı diyor. sıfır altı olarak düşük aslında ama en son tombalığa bakacağım. üç, iki sıfırlık petti. Tombalığa bakalım. Şimdilik bunu kasalım. Bunu kasmamın sebebi üstüme gelen çer çöpü bunu atacağım. Biraz ondan dolayı aldım. Nesne markete girelim. Sabahtan beri böyle arkadaşlar hiçbir şey alamıyorum ya. Set bonusu ne vermiş bize? Beceri hasar yüzde beş. Güzel. Diğer bilgisayarda da denedim ama olmuyor. Eldiveni falan alacağım ya hadi. Ne zaman düzelecek? Neyse şimdilik devam edelim ya. Sinir oldum. Oyun görevlerinden genç silahları alalım. İnsanlar çark mı çeviriyor anlamadım ki. Bir sıkıntı var. Biraz burada mı takılsak acaba? Şimdi kutuyu açalım bakalım neler çıktı. İlk önce şunu bir basalım. Şunu da takalım. Şunları bir bas. Şunu bir yak. Bakalım ne olacak. Oo, çok güzel kesiyoruz. Ama onlar da bize çok vuruyor. Bir türlü item alamıyoruz ya. Aha geldim. Evet, tüm ürünler dedim. Hata verme lütfen. Bu açılacak da. <laughs> on beş günlük değil, bir yedi günlük hırsızın eldiveni alacağım. Niye bu kadar yavaş? Böyle olunca sinir oluyorum ben. Alışveriş yapacağım, bu kadar beklemek zorunda mıyım? Bir tane bedava pet veriyordu, ona bir bakayım. Halen duruyor mu? Şu bedavaymış yoldaş. Şu yerdeki filama neymiş? Az önceki muhabbet galiba budur. Hemen alalım bunları. Etkinlikte yukarı gelmiyor muydu flamalar? Nesne markete bir girelim. Önemli bir şey vermiyormuş aslında. Ben de başka bir şeyler verir sandım. Oyuna girip çıkmam lazım. Üçüncü elim falan gelmesi için. Hemen buradan gitmek istiyorum. Şunu çıkartalım, boşuna yanmasın. on yedide olmadı. Tüh. Şimdi bir saat bununla uğraşacağız. Hızlı bir şekilde gidelim. Bir de şu skill açacağız sanırım. Becerileri sıfırla. elli kere gidip geleceğiz herhalde. Zaten fazla verme ihtimalimiz yok. Hemen on yedi yap.
Hop. Oha, direkt oldu. Çok güzel. Hemen oraya gideriz. Geldik buraya. Buradakileri kesemeyiz herhalde. Buralarda insan azalmış niye? Yerde önemli bir şey var mı? Sirken, okyanus. Şurada var mı? Yok. Şu flamaları toplayalım. Belki işe yarar. Şurada da var bir tane. Acaba şurada pelerin bassak öldürebilir miyiz hepsini? Şu flamaları bir alalım. Yerden bir şey toplamayı çok seviyorum. Yerden bulduğunuz bir itemle zengin bile olabilirsiniz. Bir sürü kritikon ayakkabı bulmuştum ben zamanında. Bunu kesebilir miyiz acaba? Deneyelim mi? Şunu bas. Şunu çıkart. Hadi bakalım. Şu kritikleri de basalım ya. Yalnız bir dakika. Şunu tak. Öyle de al. O elli iki tane vermemiz lazımmış. Dur. Int'i bir fullleyelim ilk önce. beş yüz beş yüz vuruyoruz. Güzel. Umarım doğru verdim. Int ile güçlenir. Tamam, doğru. Ya da ilk önce ateş hayaleti yerine başka mı verseydim? Şu vurma skill'lerine falan baksak mı? Sanki ateş hayaleti hızlı bitiyor gibi geldi bana. Şimdi açalım. Bakalım kaç saniyede gidecek etkisi. Olmadı direkt ilk önce skill'i açabiliriz. Az kaldı, ölecek. Aynen, ateş aleti iki üç kişiye vurdum mu bitiyor ha. Hop, bayağı bir şey çıktı. Şunu da kes. Beceri kitabı çıktı. Yelpazeye bakalım. Normalde şu taşları topluyorum ben ama şimdi toplamayacağım. Potlar lazım olabilir. on dokuz level olduk, güzel. Şimdi ateş hayaletini bir deneyeceğim. Kaç kere vuracak? bir, iki, üç, dört, beş. Toplu vuruyor mu acaba? dokuz, on. Ata binince gidiyor mu? Şimdi fark ettim. Ata bindiğim an gitti. Ona dikkat etmek lazım aslında. Şimdi ateş hayaletini yaktım. Aa, ata binince gidiyor. Şunlardan hangisi iyidir? Ben bir deneyeceğim. Hemen şuraya gidiyorum. Bilmediğim için tam karar veremedim. Şunu da bir deneyelim. Sen de gel. Bakalım ne kadar bir alan etki edecek. Şöyle vurduğum zaman büyülü saldırı değeri yedi yüz yetmiş iki. yedi yüz yirmi iki de öbürkünün o bin iki yüz dokuz. Ama o yedi saniyede bir vuruyorsun. Bunu yirmi dört saniyede bir vuruyorsun. Alan etkili diyor. Döndü, vurdu. Acaba hangisini yapsak ya? Alev vuruşu var. Karanlık koruma var. Bu nasılmış bakalım. Hop. Bunu sevmedim. Bu ne kadarmış? on iki saniyede bir yedi yüz elli iki. Alan etkisi diyor. Bakalım nasıl bir şey. Vurdum. Şuna da vuracağım bir tane. Sen de gel. Toplanın bakayım.
O hepsi ölüyor. Şimdilik bu kalsın. Hemen kasmaya gideceğim. Şundan bir tane basayım ya. Mezarıma götüreceğiz. Işınlayıcıdan karşı tarafa bir geçelim. Şöyle geç hemen. Şimdi şuradan ileri doğru gidelim. Belki bir tane metin buluruz. Şöyle köşelerde bulabilsek. Ha var. Bugün şanslı mıyız acaba? Şeyi unuttuk. Şu zırhımızı giymeyi. Artı dokuz daha iyidir. Şöyle bir tane vurdum. O bu sefer tek attı ama. Şunu da kes. Bu binek hareket hızı yirmi, canavar on beş veriyor. Güzel bir binek. Şimdi bak böyle vuruyor. Bir tane vurduğum zaman güzel oluyor. <laughs> Şunlara sinir oldum. Hemen bir tane bas. O oraya vuramadım ha. Hop, aa, kestim. B K'yı alalım. Başka da bir şey almamıza gerek yok. Şimdi yirmi olma zamanı. Şöyle boş bir yer bulsam hemen çökeceğim oraya. Şöyle flamaları bir alayım. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Orada pastacı vardı. Pastacıya veriyoruz. Bize item veriyor herhalde. Aslında güzel bir okçu yapasım vardı. Şöyle elli beş level ya da daha düşük levelde V S'lik. Onu şu anlık erteledim. Şunu da giysek bunu çıkartabiliyoruz mu? Giydiğimiz zaman çıkmıyormuş. Hemen şuradan bir pelerin attım. Kesmeye devam. yirmi oldum, güzel. Şöyle bundan vursam dayanıyor. Artık buna binmeyelim. Hemen hızımız artsın. Şurada bir tane pelerin basacağım. Şimdi durduk. Hop. Tahta ayakkabıyı al. Bazen burada da metin oluyor ama kesmişler. Şimdi bunu ben otomatik ava bıraksam, otuz yapsam, bir dahaki videoda da otuz şeklinde oynamaya devam etsek. Son olarak şurada da pelerin basacağım. Burası kalabalık gibi. Hemen devam edelim. Abonoz küpe çıktı. Şurada bir tane pelerin bassam çok güzel. Hop, arkadaş gelmeden. Hemen koşuyor bak. <laughs> Gerçi otomatik avdadır ama. Bak yine abonoz küpe çıktı. Bayağı bir abonoz küpe çıkıyor. Para ediyor mu acaba? Server'ın ilk zamanları ediyordu ama şimdi etmez herhalde. Oto av almaya gerek yok herhalde. Şunu çıkartalım. Bu iler, ilerleyen zamanda lazım olur bize. Şimdi saldır. Odağı aç. Şöyle pot bitene kadar kassın burada. Evet arkadaşlar, videonun devamı ne zaman gelir bilmiyorum ama diğer karakterlerle birlikte bu seriyi de harmanlarız. Bir yerlere getirmeye çalışırız. Biraz bundan, biraz iyileştirmeci şamandan, biraz da savaşçıdan Karman çorman bir video yaparız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu karakteri otuzda bırakacağım. Eğer yorumlarda devam et derseniz daha yüksek levellere kasacağım. Farm yapmaya çalışacağım. Hangi skill'lere vermem gerektiğini de söyleyin. Ama dersiniz ki boşa zaman kaybı, boşa zaman kaybı. İzlemeden de zevk almadık kara büyü konusunda. Büyülü suraya çeviririz. Sıkıntı yok. Zaten itemlerimizi, her şeyimizi aldık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.